Arkadaşlar e, bu e, haftaki konumuzda tarihsel empati. E, Profesör Doktor İsmail Güven Hoca'nın hazırladığı e, bir sunu bu. E, şöyle başlamış bu konuya: barış mı istila mı? Tarih e, alanına ait becerilerin öğretimi e, başlığı altında barış mı istila mı e, başlığını e, ele almış. İşte boş adalar e, konusunu demiş. Şurada e, Hürriyet gazetesinde bin dokuz yüz yirmi dört Kıbrıs Barış Harekatı e, döneminde bir haber yayınlanmış. Ona e, yer vermiş. Demiş ki işte Türkiye'de e, o gün hala da yayınlanan işte Hürriyet gazetesinde zafer zafer olarak e, bir haber yapılmış Kıbrıs'ın e, e, işte kurtarılmasının. E, Lefkoşa düştü, Mehmetçik, Limasol, Magosa ve Baf'tan adanın içine doğru ilerliyor. İki hücum bot batırdık, Yunanistan'da isyan çıktı. Bu bir bayramdır, evlerinize bayrak asın gibi. Mesela dönemin e, başbakanı ile ilgili başbakan yabancı gazetecilerin sorularını cevapladı. Ecevit Türk uçakları bomba değil iyi niyet mesajları atıyor dedi gibi böyle bir e, yan başlık var. Yine Ecevit e, Türk Silahlı Kuvvetleri namına Sancar'ı öperek e, kutladı. Türk askeri kutlanıyor. Rusya elli bin kişilik kuvvetle Türkiye'yi desteklemeye hazır. E, Bulgaristan e, Yunan sınırına yığınak yapıyor. Beyaz Saray Kremlin e, arasında kırmızı telefon bir yıldır ilk defa çaldı. Amerika Yunanistan'a müdahale etme dedi. Askerimiz Rumlara ekmek dağıtıyor. Kıbrıs'ta Rumlar askerlerimizi kurtarma, e, kurtarıcı olarak karşıladı. İngiltere Yunanları sorumlu tutuyor vesaire gibi işte arkadaşlar başlıklar yer almış. Tabii ki zafer zafer kime göre zafer? Bize göre zafer. Ee, bizim milletimize, bizim ülkemize göre e, zafer. Şimdi bakalım. Bakın The Sun gazetesi, e, İngilizce yayınlanmış bir gazete. Nasıl başlık atmış? Barbarlar, Barbarians yani barbarlar. Ee, işte şurada diyor ki ilk haberde e, altı kişi öldürüldü diyor. E, Türk askerleri diyor e, hızlıca diyor onları diyor e, bombaladı diyor mesela. E, Türk askerleri e, işte benim babamın ellerini ve ayaklarını kestiler diyor. Daha sonra diyor ben izlerken diyor onları vurdular diyor, ateş ettiler onlara diyor. Böyle mesela korkunç hikaye diyor mesela Türklerin e, zafer zafer olarak adlandırdığı başları. Onlar korkunç hikaye e, diyor. E, başka Türklerin korkunç yönünü diyor Kıbrıs hikayesi ortaya çıkardı diyor mesela arkadaşlar. Bakın yabancıların olaya bakışı nasıl? Biz zafer zafer diye adlandırırken onlar farklı bir bakış açısıyla e, olayı anlatmışlar. E, işte tarihsel empati de tam olarak e, bu konuyla ilgili. E, bu anlamda <laughs> İsmail Güven Hoca çarpıcı bir sunum hazırlamış. Devam edelim. İstanbul'da iki esnaf demiş mesela. Ee, işte burada sosyal bilgiler ders kitaplarında geçen işte Türk bayrağının dikilmesi ne ilişkin bir fotoğraf e, koymuş. Yine burada da e, bir haber, bir kanal, özel e, televizyon kanalına ait haber koymuş. İşte Kıbrıs Barış Harekatı'nı e, demin de bahsettiğimiz gibi burada o başta ele almış. İşte sözlü tarih çalışmasını e, yapılabilir bu konuda demiş. İşte arkadaşlar tam olarak konuya geçiyoruz şu anda. Empati ve öğretimi. Empati nedir? Empati bilmeyenimiz var mı bilmiyorum ee, ama kısaca tanımlayalım. Empati, olayları bunların içerisinde yer alan kişilerin bakış açılarıyla görme ve anlama yeteneğidir. Bireyin kendisini karşısındaki kişinin yerine koyması, o kişinin e, düşüncelerini ve duygularını tam olarak anlayabilmesi, olaylara karşısındakinin bakış açısıyla bakarak hissettiklerini ona iletmesidir. Peki tarihsel empati nedir? Bakalım. Tarih öğrenirken bireyin geçmişini kavrayabilmesi, farklı zaman ve mekanlarda ortaya çıkan olayları o dönemde yaşayan kişilerin bakış açısıyla görmesi ve tarih dersinin öğrencilere geçmişi anlamlandırmasına yardım eden aslında empati becerisidir. Yani ta- geçmişteki olayları anlayabilmemiz, meydana gelen e, durumları anlayabilmemiz ve yorumlayabilmemiz de aslında empati becerisinin son derece e, etkili olduğu görülmektedir. Tarihsel empatiye ilgili şöyle bir e, basamaklar hazırlanmış. İşte e, bakalım, insanların eylemlerinin analizini gerektiren tarihi olayların öğretimi, tarihi koşulların e, ve kronolojinin anlaşılması, tarih ile ilgili çeşitli kanıtların ve yorumların analizi, e, tarihi sonuçların ulaştığı e, noktaların içerisine e, alan bir anlatı taslağı oluşturma. İşte tarihsel empatiye sahip kişiler bunları yapabilir arkadaşlar. Bu basamaklar önemli.
E, elde edilenlerden yararlanarak tarihsel canlandırma ve öğrencilerin kendi tarih öykülerini oluşturmaları sağlanabilir. E, farklı tarihsel kanıt ve yorumlara gidilebilir. Tarihle ilgili konular işlenirken özellikle sosyal bilgiler derslerinde öğrencilerin tarihsel empati yapmalarına yönelik etkinlikler geliştirebilirsiniz. Eğer konunuz tarihle ilgiliyse mesela final haftasında bana hazırlayacağınız ödevde tarihsel empatiyi nasıl kazandırdığınıza ilişkin e, örnek etkinlikler de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, olayların kısa tanımının yapılması. Yani böyle e, basamaklar verilmiş. Yine Foster ve Yeager'a göre tarihsel empati çalışmasının basamakları bu da. E, tarihsel empatinin e, bilişsel ve duysal boyutları. Bilişsel boyutunda mesela tarihsel bağlamsal, tarihi bağlamsal bilgi oluşturulur. Zaten bilişsel boyut bilgiyle ilgili arkadaşlar bir boyuttur. Bunu biliyoruz. E, geçmişin günümüzden farklı olduğu fark ettirilir. E, geçmişte olan olayları kanıta bağlamaya olanak verilir. Yani işte daha böyle delillendirerek, somutlandırarak anlatılmaya çalışılır bilişsel boyutta, akılda kalması amacıyla. E, duysal boyut hissedilenleri belirlemek için hayal gücü kullanılır. Mesela filmler izletilebilir arkadaşlar. Çünkü e, bizi mesela bilgi bizi çok etkilemeyebilir. Bir bilgiyle yeni karşılaştığımızda çok etkilemeyebilir ama öyle bir film izletirsiniz ki herkesi etkileyebilir ve e, ulaşmak istediğiniz kazanıma çok kolay ulaşabilirsiniz. Çünkü e, görseller genelde duygulara, duygusal boyuta hitap ederler ve daha kalıcı olurlar. E, başka görüşler ve bakış açılarını dinlemek de e, duygusal boyuta e, katkı sağlar. Diğer insanlara karşı daha toleranslı ve koruyuculuk duyguları e, gelişebilir. İnsanların tarihsel empati yapalar, yaparak yine bu da duygusal boyutla ilgili bir e, durumdur. E, tarihsel empatiyi neden öğretilir, öğretmeliyiz? Yani çocuklar bu e, empatiyi kazanarak ne elde ederler? Böyle bir başlık ele alınmış. E, bunun ilki arkadaşlar güç ve başarı. Yani dönemin işte geçmişteki dönemin özelliklerini anlama, neler yapıldığını kavrama. E, yani dolayısıyla bu bireye bir güç kazandırır ve başarıyı geçirecektir. E, mesela süreç ve durumu daha iyi anlamayı da e, sağlayacaktır. Mesela e, birinci evrede, tarihsel empati öğretmenin birinci evresinde öğrenciler belli tarihsel durumlara yönelik düşünce duygularını yansıtabilirler. E, İkinci evrede öğrenciler bir dönem ya da duruma özgü tipik durumları belirleyebilirler. Üçüncü evrede orijinal ayrıntılar yoluyla belli konuları belirleyebilirler.
E, sınıfta empati çalışmaları, işte güçlükler, karşılaşacağımız güçlükler ne olabilir? E, kazanımların bilişsel e, ve duyuşsal çıktıları, yani bunlar e, bizim karşılaşacağımız güçlüklerden birisi. Karşıt görüşler aynı anda empatik olarak sergilenmeyebilir. Bu. E, işte kişilik özellikleri, öğrencilerin kişilik özellikleri, işte aile yapısından gelen farklılıklar güçlük doğurabilir. Öğrencilerin hazır bulunuşlukları yine bununla ilgili bir durum. Avantajlar, yorum becerisini geliştirir empati çalışmaları. Ee, bu önemli bir beceridir. Öğrenci merkezlidir ee, ve tarihi canlandırma fırsatı verir. Bu yönüyle bunlar da avantajları olarak değerlendirilebilir. Ee, sınıfta empati çalışmalarına devam ediyoruz arkadaşlar. İşte tarihi romanlar okutabiliriz öğrencilerimize. Ee, konuyla ilgili basitleştirilmiş tarih içerikli romanlar var, hikayeler var. Bunları okutarak öğrencilere tarihsel empati kazandırabiliriz. Oyun ya da benzetişim ortamları yaratabiliriz arkadaşlar. İşte bunu yaptığımız etkinlikler yoluyla, e, sınıftaki etkinlikler yoluyla gerçekleştirebiliriz. Video ve benzeri görsel araçlarla e, geçmişteki sahneleri yeniden oluşturabiliriz. Tarihsel nesnelerle çalışma, e, yani tarihi bir herhangi bir e, geçmişe yönelik tarihsel nesneler varsa bunu da kullanabiliriz. Drama ve rol oynama çalışmaları, e, bununla da ilgili e, sınıfta yine drama ve tarihle ilgili konularda drama ve rol oynamada yaptırabiliriz ki öğrenciler e, daha iyi tarih empatisi kazansın. Şimdi rol oynama konusuna bakıyoruz arkadaşlar. Rol oynama bir derse nasıl e, adapte edilir? Bakalım ne demiş İsmail Acun Hocam. Tarihle ilgili geçmiş bilgileri araştırın. Tamam. Rol oynama için kesin e, mekan zaman üzerinde karar verin. E, katılanları belirleyin. Katılanların gerçek ya da takma isimlerini içeren bir liste yapın. Her rol için özet kartı hazırlayın. Bunlar katılanlar ve ders konusunda kişilerin tutumlarını özetleyen detayları içermelidir. İçerik ve ortamla ilgili kesin ayrıntı için uygun yerde e, çizelge ve haritalar kullanın. Sınıfı düzenleyin. Rollerin belirlenmesi ve sunum hazırlanması için uygun süre verin. E, rol oynama ilkelerini uygulayın. Geri bildirim vererek uygulamanın önemini özetleyin. Siz bu basamakları arkadaşlar kendi hazırladığınız e, derslerde, ders planınızda da e, uygulayabilirsiniz. Çok zor değil.
İşte sözlü tarih çalışması yaptırılabilir mesela. Gerçek tarih çevremizdir. Ailemizdeki ve toplumumuzdaki yaşların hafıza ve deneyimleridir aslında. Ee, geçmişe ait tarih önemi olan bir takım durumların iki kişi arasında bilinçli ve bilinçsiz olarak konuşulması ve kaydedilmesidir sözlü tarih arkadaşlar. En iyi görüşmeler düzenli ve yüksek nitelikte düşünülmüş, anlamlı soruların belirli bir konu üzerine sorulduğu, anlatan kişilerin ayrıntıları hatırlamaya teşvik edildiği, karışıklıkların aydınlığa kavuşturulduğu, bağlantısız görünen anılar arasında bağlantı kurulduğu, önceden ve şu an ne anlama geldikleri karşılaştırılarak çelişkilerin açıklandığı görüşmelerdir. Ee, sözlü tarihte bu şekilde açıklanmış. Sizler de arkadaşlar sözlü tarihe yer verebilirsiniz. Mesela şehrin kurtuluşu ile ilgili atandığınız yerde şehrin kurtuluşuyla ilgili o dönemi hatırlayan varsa bu kişilere ulaşıp e, sözlü tarih çalışması yapıp, yani karşılıklı sohbet edip aslında o güne e, dair bilgileri elde edip öğrencilerinize sunabilirsiniz ya da bunu yapan başkaları varsa onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sözlü tarih çalışmalarına giriyor. Sözlü tarihi yorumlama, birinin bir yerde olması demek orada ne olduğunu tamamen anladığı anlamına gelmez. Anlatan kişinin güvenirliği ve hikayenin doğruluğu da önemlidir. Sözlü tarih bir gerçek bulma uygulaması e, değildir. E, nereden başlayacaksınız sözlü tarihi uygulamaya? Burada da şöyle bir plan verilmiş. Sözlü tarihi uygulama. İşte kişi denmiş. Arkadaşlara, akrabalar ve benzeri e, kişilere sorular sorulması. Yerel gruplar, dernekler, okullar, yaşlı insanların oldukları yerler, yerel gazete ve radyolar. İşte planlamada temel araştırmaların yapılması, soruların hazırlanması, kayıt gereçleri, kişilere başvurma, görüşme yapma, güven verici olma, görüşme sırasında sessiz bir yer seçme, e, görüştüğünüz kişiyle yakın bir mesafeniz olması, olması e, ve görüşme yaptığınız kişiye kısa ve net, net sorular sormanız gerekir. Görüşme sonrasında da arkadaşlar bir sınıflama yapmanız gerekir. Yani ben araştırmanın amacına uygun neleri sordum, neleri sınıf ortamına taşıyabilirim. Bununla ilgili görüşme sonrası bir değerlendirme, sınıflama yapmanız, tasnif yapmanız gerekebilir. Şimdi sözlü tarih nasıl kullanılır? Yerel ve aile tarihine yeni boyutlar getirir. Gençler ile yaşlıların bir araya gelmesi sağlanır. Ortak değerler duygusu geliştirilir. Yaşama ait bilgiler verilir. Arşiv, kütüphane ve benzeri kaynaklar araştırılır, oluşturulur. Radyo ve televizyon için kaynaklar sunulur.
Arkadaşlar e, konumuz burada bitiyor. E, sizler de e, eğer tarihle ilgili bir konunuz varsa arkadaşlar, sözlü tarih e, gibi, işte tarihsel empati gibi konuları da etkinlikler içerisine katarak e, en son final haftasında bana hazırladığınız ödevde e, sunabilirsiniz. E, tarihsel empati de arkadaşlar aslında e, bizim alanımız için değil, tüm insanlar için önemli e, bir e, beceridir. Bu anlamda sosyal bilgiler öğretmenleri de e, önemlidir. E, farkındalıklarının olması önemlidir. Çünkü yetiştirecekleri bireylere, öğrencilere bu beceriyi kazandıracak kişi e, sosyal bilgiler öğretmenleridir. E, sizler önce bu durumun farkında olun ki gelecekte öğrencilerinize bu beceriyi doğru ve etkili bir şekilde kazandırabilin. E, son e, konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu sondan bir önceydi. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.